Merhabalar arkadaşlar. Derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünlerde evde kal diyoruz ama bir yandan da geri kalmamamız lazım. O yüzden evde kal, geri kalma diyelim. Derslerimize devam edelim. Ee, en son sizlerle bir e, login uygulaması gerçekleştiriyorduk. Şöyle bir arayüzü vardı. Bu dersimizde bunu geliştirmeye devam edelim. Ee, kullanıcı giriş yaptığı zaman başarılı bir şekilde giriş yapılmışsa bu form gönderilmesinde işte hoş geldin, kullanıcı adı neyse o gösterilsin. Başarısız giriş yapılmadığı yapılmışsa e, burada bir alan açıp başarısız giriş yapıldığına dair gerekli mesajları verelim. Hadi başlayalım o zaman. Şimdi başarılı bir şekilde giriş yapıldığını anlamam için arkadaşlar e, kullanıcının şu, şu aşamaya gelmesi lazım. Yani bir session kaydedilmişse, e, kullanıcı adı isminde bir şey varsa demek ki başarılı giriş yapılmıştır. E, bu işleri bu sayfada yapacağım. Bu sayfada session kullanacağım için başarılı giriş yapıp yapmadığını kontrol etmek için. O yüzden en başta sayfanın mutlaka e, session e, start fonksiyonunu çağırmam lazım arkadaşlar. Peki. Kodlarımı burada yazacağım. Şurada H R'dan sonra kodlarımı yazacağım. Şuraya bir H T M L kodu yazarsam auto e, focus diyelim. E, her seferinde ilk başta e, kullanıcı adı alanına fokuslansın, yani fare. Şimdi imleç. Evet, şu şekilde. Peki. Şimdi burada P H P kodumu yazacağım. Eğer e, başarılı bir şekilde e, öncelikle yanlış giriş yaptığında ne olacak? Ne zaman yanlış giriş yapmış olur kullanıcı? Bakın işlem P H P'den gelen durum değişkenin değeri false olursa adam yanlış giriş yapmış demek. True ise doğru giriş yapmış demek. Peki. O zaman buraya geliyorum. Bir if açıyorum. Peki. Ee, burada öncelikle isset'le böyle bir durum değişkeni var mı yok mu ona bakalım. Durum değişkeni neyle beraber geliyor? Ee, get global dizisiyle geliyor. Peki durum. Böyle bir alan var mı get'in içerisinde? Onu kontrol ediyoruz önce. Peki varsa arada alt kontrol alt F'e basarsanız kodlarınızı hizalar. Ee, şimdi böyle bir alan var mı? Varsa buraya gelecek. Peki böyle bir alan varsa var ve değeri false ise başarısız giriş yaptığınız şeklinde bir mesaj verecek. Peki o zaman tekrar if else alanı açıyorum. Peki. Şimdi burada iki nokta kullandıktan sonra şurada H T M L kodu yazabiliriz. Peki. Ee, if else. Şimdi buraya koşulumu tekrar yazıyorum. Ee, get dizisinin içerisindeki durum alanının değeri arkadaşlarım false'a eşitse, false false'a eşitse burada bir div açacak. Class'ı alert. Ee, bu Bootstrap'tan geliyor. Alert'in e, rengi içinde danger diyelim. Şöyle kırmızıya yakın bir renk versin. Peki bu araya bu arada bize desin ki başarısız e, giriş gibi bir mesaj versin. Peki. Buraya kadar bir test edelim. Peki. Rastgele yanlış bir giriş yapıyorum. Gönder diyorum. Bakın ilgili yere başarısız giriş diye geldi. Peki. Devam edelim o zaman. Peki else durumunda ne yapsın? Else durumunda ise arkadaşlarım ee, else durumunda durum değişkeni mesela farklı bir değerse ne yapsın? Yani ya da else demeyelim mi buna? Else if diyelim. Else if. Peki. Şöyle. Affedersiniz arkadaşlar. Durum eşit işte çıkış ise çıkış yap çıkış yapılmışsa ne yapılsın? Peki çıkış yapıldığında tekrar bir uyarı versin. Aynı şekilde. Şöyle kontrol C, kontrol V. Peki ama uyarının rengi bu sefer kırmızı değil de e, farklı bir renk olsun. Şöyle yeşil bir renk olsun. Success. Peki. Ve e, çıkış yaptınız gibi bir mesaj verebilir. Peki. Ancak henüz çıkış sayfam olmadığı için bu işlemi daha sonra test edeceğim arkadaşlar. Peki. Şimdi bunlar çıkış yapma veya başarısız giriş yapma işlemi e, durumunda yapılacak şeylerdi. Peki başarılı bir şekilde giriş yapılınca ne olacak? Başarılı bir şekilde giriş yapıldığında bu form silinip hoş geldin diyecekti. Evet, öyle konuşmuştuk. Tamam. O zaman buraya arkadaşlarım bir if else bloğu açıyorum. If bloğunda şöyle diyelim. Session, bizim oturum bilgilerimiz session küresel dizisi içerisinde bulunuyor. Session K adi K adı. Böyle bir alan varsa nasıl diyoruz? Isset'le. Isset'le bunu sarmalayalım. Isset. Peki isset. Böyle bir alan varsa o zaman bize bir mesaj vermesi lazım. Şu aralığa H T M L kodu yazıyorum. P açıyorum. İçerisine hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Kim hoş geldi? Şuraya yazıyorum. Hoş geldiniz Ee, desin. Ama kim hoş gelmişse onun adını da yazsın. O yüzden bir P H P kodu açıyorum. Echo kullanıcı adı kimse o. Session K adını tekrardan buraya yazdırıversin. Peki. Şöyle bir bakalım. Kullanıcı adını doğru girelim. Şifreyi de doğru girelim. Ve gönder diyelim. Ee, diyor ki for reading line otuz bir hata vardı, var diyorum. Bakalım bir hatamız varmış. otuzuncu sayfada otuzuncu sayfada bir hatamız varmış. Nok- acaba noktalı virgül mü? Bir bakalım. Isset session kadi böyle bir alan set edilmişse. Evet, hoş geldiniz yaz. Tabi dışarıya yaz. Şöyle şunu dışarı alalım. Ve şu an için ben bir hata göremiyorum ama bir bakalım. Aynı sayfaya yazdı arkadaşlar. Hoş geldiniz diye. Tam doğru. Yani bu sayfaya yazması beklenirdi zaten. Ee, hoş geldiniz Ali Koç şeklinde gerekli mesajı verdi. Ee, şunu da tabi alta geçirmesin. Kontrol X. Evet. Şöyle tekrar bir yenileyelim. Ee, tabii session'ı bir kere kaydettiği için e, bunu silmiyor. Yani siz şurada e, bunu henüz silmiyor. Bunu silebilmesi için session kayıtlı olduğu için tarayıcıyı komple kapatmanız lazım. Bakın isterseniz test edelim. Şöyle localhost login dediğimiz zaman bakın tarayıcıyı kapatınca oradaki session'ı silmiş oldu. Peki Ee, şimdi geri dönelim. Ama hoş geldiniz e, şeklinde mesaj veriyor ama form da hala duruyor. Hala kullanıcı adı e, kullanıcı bilgileri girmeyi bekliyor. Hoş geldiniz dedikten sonra şu formun ortadan kaybolması lazım. Peki bunu da yapalım. Bunu da e, else durumunda eğer başarılı giriş yapılmışsa hoş geldiniz diyecek. Else durumunda ise formu göstersin. Peki formu o zaman şuradan alalım. Keselim. Buraya formu yapıştıralım. Şöyle kodlarımızı da hizalayalım. Evet. Bir tekrar yenileyelim. Bakın hoş geldiniz. Ali Kul. Ondan sonra ne diyor? Ee, formu gizliyor arkadaşlar. Evet. Sonra hoş geldiniz dedikten sonra şöyle bir e, çıkış yap butonu da koysun buraya. Peki şimdi onu yapalım. Evet, hoş geldiniz nerede? Ee, şurada. Buraya bir buton koysun. Ee, şöyle çıkış nokta P H P'ye yönlendirsin. Butonu e, şöyle linke basınca bu linkin içerisine bir buton koysun. Buton. Tabi butonun class'ı Bootstrap'ta B T N, B T N, B T N bir tane de renk verelim. Primary olabilir rengi. Önemli değil rengi. Şurada bir açıklama yazalım. Çıkış yap. Peki. Yenileyelim. Bakın çıkış yap butonu koydu. Şimdi çıkış yap butonuna basıldığı zaman ee, ne yapması lazım? Session'ları silmesi lazım. Session'lar silindiği için de e, o form tekrar gözükecek. Ama şu anda bassam bakın öyle bir sayfa yok. Şimdi o zaman dönüp öyle bir sayfa oluşturalım. Peki Ctrl N, Ctrl S, e, cikis nokta P H P diyelim. Peki hemen P H P taglarımızı açıp ilk yapacağımız iş nedir arkadaşlar? Her zamanki gibi session start fonksiyonunu başlatmak. Session'ları silmek e, P H P'de kolay bir fonksiyonu var. Tümünü birden silmek için session'ların session destroy. Peki session destroy dedikten sonra arkadaşlarım ne yapsın? Tekrar index sayfasına yönlensin. Peki yönlendirmek için header fonksiyonunu kullanıyoruz. Location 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 iki nokta ee, nerede? Login altındaki index nokta P H P'ye gönder. Ancak giderken de durum değişkeni tanımla, değerinde cookies olarak götür. Çünkü o bana orada lazım. Peki bir test edelim. Çıkış yap diyelim. Bakın çıkış yaptığımıza dair mesaj veriyor. Ve tekrar formu aktif ediyor. Gönder diyelim. Başarısız. Şifre girmediğimiz zaman veya yanlış girdiğimiz zaman kullanıcı adı şifre başarısız diyecek. Peki e, burada beni hatırlayı aktif edip doğru e, kullanıcı adı ve şifre girersem ne olacak arkadaşlar? Metal gönder. Evet. E, açtı. Çıkış yap dediğim zaman burada kullanıcı adı ve şifre buraya gelmesi lazım. Bunu da bir sonraki ders yapalım arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.